Vize ve finalde çıkmış kompleks analiz soruları yirmi bir. Bu videomuzda kompleks analiz dersinden bir vize sınavında çıkmış sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. U x y eşittir cos ax çarpı cos h iki y harmonik olması için a ne olmalıdır? Şimdi bir fonksiyonun harmonik olabilmesi için kısmi türevlerle ilgili bir denklemi sağlaması gerekir. Nedir bu denklem? Buradaki fonksiyonumuz u, bunun x'e göre iki defa kısmi türevini alıp y'ye göre iki defa kısmi türevini aldığımız ifadeyle topladığımızda sonucun sıfır çıkması durumunda ise u x y harmonik fonksiyondur. Şimdi bizim de yapacağımız, bunun harmonik olduğu zaten söylenmiş. Bunun sağlanması gerekiyor. Bu türev, türevleri alıp birbiriyle toplayıp sıfıra eşitleyeceğiz. U'nun x'e göre türeviyle başlayalım. Buradaki ifade x'i, buradaki y'li bunu sabit kabul edeceğiz. Sadece bunun türevini alacağız. Eksi sin ax çarpı içerisinin türevi a çarpı kosinüs h iki y. Bunu düzgünce bir yazacak olsak eksi a sin ax cos h iki y. Devam edelim. Bir kez daha x'e göre türevini alacağız. U x x. Yine burada sin ax sadece x'ti. Buradaki eksi a ve cos h iki y sabit kabul edilir türev alırken. Eksi a sin sin cos'a dönüşür. Cos ax çarpı içerisinin türevi a çarpı kosinüs h iki y. O sabittir çünkü. Buradan düzenlediğimizde eksi a kare cos ax çarpı cos h iki y'yi elde ettik. Şimdi bu bölüm bitti. Şuna geçelim. Y'ye göre kısmi türevle başlıyoruz. Buradaki cos ax sabit sayı kabul edilir çünkü x'li. Sadece bunun türevini alacağız. Cos ax çarpı cos h ifadesinin türevi sin h'a dönüşür. İçerisinin olduğu gibi yazarız. Bir de çarpı içerisinin türevi deriz. Yani sin h iki y çarpı içerisinin türevi iki.
Şunu bir düzgünce yazalım. iki cos ax çarpı sin h iki y. Sin h, cos h hiperbolik fonksiyonlardır. Bunları tanımamız lazım gördüğümüzde. U'nun ikinci defa y'ye göre kısmi türevini alırsak, yine buradaki iki cos ax sabit sayıdır. iki cos ax çarpı sin h'ın türevi de cos h'a dönüşür. Cos h iki y çarpı içerisinin türevi ikidir. Sin h, cos h türevleri sin h cos h'a dönüşür. Cos h sin h'a dönüşür. Herhangi bir eksi söz konusu değildir ama trigonometriklerde cos'un türevi eksi sin, sininkisi cos'tur. Buna dikkat etmemiz lazım. dört cos ax çarpı cos h iki y. Şimdi bu ikisinin toplamının sıfır etmesi gerekiyor. Çünkü harmonik olduğu bize söylenmiş bunun. Eksi a kare kosinüs ax çarpı cos h iki y artı dört cos ax cos h iki y eşittir sıfır. Bu ikisinin birbirini götürebilmesi için şuradaki eksi a kare artı dördün sonucunun sıfır olması gerekir. Çünkü yanlarındaki ikisi birbiriyle aynı. Yani burada eksi dört olması lazım ki bununla bu kısım birbirini götürebilsin. Buradan anladık ki eksi a kare artı dört eşittir sıfır. Buradan a kare eşittir dört elde ederiz. Buradan da a'yı artı eksi iki olarak bulmuş oluruz. A'nın olması gereken iki ihtimal söz konusudur. Eksi iki de olabilir, artı iki de olabilir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.